Bu yeryüzünde şarkılar söyledik. Teşekkürler dünya. Teşekkürler Kazım Koyuncu.
Fındıklı Belediyesi Kadın Korosu ve çalıştırıcısı Serdar Hocam'ın huzurunda çok çok teşekkür ediyorum emek veren bütün arkadaşlarıma.
Dumanlar, dumanlar, hep dağları sardınız. Karşıya çifte çamlar oy, sakızı yere damlar. Oy, ona da
Suçluyum aklar gibi akıp giden günlerimiz.
Dur, dur, dur. Tamam, hayır, ısırmak da yok. Dur, hayır. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey olmadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Kazım işte bugün olsaydı isyan ederdi. Neden mi? Bugün İzmit Hendek'te, yani Sakarya Hendek'te pardon, bir fabrikada yine on canımız işçiler öldü. Patronlar ölmedi. İşçiler öldü. Kazım işçi dostuydu, emekçi dostuydu. Yani onları anarak, evet, bir fişek fabrikasında on işçimizi kaybettiğimizi biliyorum. Rakam değişmediyse. Korkunç bir patlama. Onları da Kazım'ın müziğiyle kadın koromuz ansın. Saygıyla eğiliyorum. Emeğin iktidar olduğu bir ülke yaratmak üzere hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Ben seni sevdim da dünyalara bir durdum. Ben seni sevdim da dünyalara bir durdum. En durdum kaşlarını babani, babani en durdum. En Kaşlarını en durdu kaşlarını babanimi babanimi.
Ateş kule govulur dağ dağı, didomi hunguri derdi merahi. Okundu nasi şekeri bayağı, Sidon sidonun hari gül gibi.
Bir kitaba başlar gibi, koşarken yavaşlar gibi, ölen arkadaşlar gibi, sessiz sitemsiz.